Farımızın durumu bu. Diğeri daha kötü. Önce farımızı maskeleme bandıyla bu şekilde maskeliyoruz. Ondan sonra beş yüz zımpara, beş yüz sulu zımparayla zımparalıyoruz. İyice beş yüz zımparayla iyice üstteki katman, sarılık gidene kadar sulu bir şekilde her tarafını zımparalıyoruz. İlk işlemi elimle yapıyorum. Ondan sonrasında makineye geçeceğim. beş yüz zımpara sonrası far bu şekilde gelecek. Bakın farın üzerindeki sarılıklardan akan sular. Bunların hepsi farın üzerindeki pisliğin rengi. Bu katman olduğu gibi farın üzerinden çıktı. Evet, birinci aşama olan beş yüz kum zımparayla komple zımparaladıktan, bütün üst yüzeyi temizledikten sonra sırada ikinci aşama bin zımpara. Onun için de matkap kullanacağım. Yine <clears throat> suyla farımızı tabii ki ıslatıyoruz. Zımpara yaparken kalkan maskeleme bantlarınız varsa kontrol eder yenilersiniz. Bu sefer matkapla devam edeceğiz. İkinci aşama olan bin kum zımpara ile de zımparaladıktan sonra artık yüzey iyice kusursuzlaşıyor. Sırada iki bin zımpara var. iki bin zımparaya da başlamadan önce gene her aşamada olduğu gibi farımızı ıslatıyoruz. Islattıktan sonra iki bin kum zımparayla gene iyice zımparalıyoruz. Evet arkadaşlar, son aşama olan iki bin kum zımparayla da iyice zımparaladıktan sonra artık farımızın şekli bu şekilde, yüzeyi tamamen pürüzsüz. Hiçbir sorun, hiçbir pürüz yok. Gördüğünüz gibi şu an bulanık ama suyu bile vurunca, bakın sadece su, suyu bile vurunca parladığını görebilirsiniz. Şöyle yapalım. Suyun geldiği yerlere. Şimdi bunu kloroformla, buharla temizleyeceğiz far kuruduktan sonra. Zımparalarımızın hali bu şekilde. Bin olanlar daha fazla yıprandı. Ama iki binler haliyle daha ince olduğu için o kadar yıpranmadılar. Ama ben zımparaları son anına kadar kullandım. Hani ne kadar zımpara yapmam gerekiyor derseniz şöyle söyleyeyim. iki binde artık şu beyaz tortular çıkmayana kadar, yani zımpara artık tortu çıkartmayacak kadar ben zımparaladım. iki bin zımparayla. bin zımparayla da zımpara bu hale gelene kadar zımparaladım.
Bakalım sonucu hep birlikte göreceğiz. Şimdi on iki voltta çalışan şöyle bu kloroform kimyasal ısıtıcımız. Ben on iki voltta çalışanını aldım. Zaten kullandığım <clears throat> zımpara için yaptığım matkap da akülü. Bunu da aracın aküsünden besleyeceğim için herhangi bir ev iki yüz yirmi volt elektriğine ihtiyaç duymuyorum. Her yerde yapabilirim. Ben bu Kraftech solüsyonunu aldım. Bunun kloroformdan daha farklı olduğunu söylüyorlar. Özellikle far için geliştirilmiş formül olduğunu söylüyorlar ama ben bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bunu şimdi uyguladıktan sonra göreceğiz. Bundan yaklaşık yarım çay bardağı kadar buna koyup dört beş dakika içerisinde buharlaşıp kullanılabilir hale geldiğini söylüyorlar. Şimdi deneyeceğiz. Yarım çay bardağı kadar solüsyonumuzu koyduktan sonra bu ağzını takıyoruz ve artık elektrik bağlantılarını yapmamız gerekiyor. Eksi uç ve tek elle yapamadım. Artı uç bağlantılarını yaptıktan sonra sadece ısınmasını bekliyoruz. Buhar gözle görülemeyebilirmiş. Onun için bir beş dakika sonra fara tutarak e, ısınmış mı ısınmamış mı, buhar çıkıyor mu çıkmıyor mu göreceğiz. Evet arkadaşlar, üç dört dakika sonra buhar gelmeye başladı. Şu an görebilecek misiniz bir bakayım. Evet, şu an gözüküyor. Buhar çıkmaya başladı. Şimdi bu buharla farımızı temizlemeye başlayacağız. Tabii bunu rüzgarsız bir ortamda yapmak gerekiyor. Rüzgarlı ortamda bu iş olmuyor. Daha çok zor oluyor. Arkadaşlar uygulamayı tamamladım. Tamamladıktan sonraki farın hali bu. Videoda gerçekten böyle parlak yansıyor mu bilmiyorum ama gerçekten sıfırdan farksız. Ben bu farımdan bu performansı beklemiyordum. Çünkü bu ötekinden daha eski ve çok daha sarıydı. Diğeri buna nazaran biraz daha temizdi. Ee, birazdan onu da yapacağım ama bu farda gördüğüm performans beni gerçekten çok mutlu etti. Ben bu kadar parlayıp temizleyeceğini düşünmüyordum. Şimdi diğeri çok daha iyi olacaktır. Birazdan onu temizleyip onu da çekeceğim. Evet, ikinci farımızı da yaptık. Bu farımız da beklediğim gibi tertemiz oldu.
Bu da pırıl pırıl oldu. Sıfır gibi oldu. Sadece bunun iç aynaları biraz kirli. Onları da temizlemek için daha sonra farı sökeceğim. Bu da diğer farımız. Tabii bu iç aynaları temiz olduğu için daha parlak duruyor. Ama ikisinin de cam parlaklığı, cam temizliği aynı. Arkadaşlar uygulama bitti. Benim kullandığım ürün bu. Kraftech. Ben bunun solüsyonunu, e, bu ısıtıcısını, yanında zımparasını vesairesini komple set olarak aldım ama içinden çıkan zımpara e, sekiz yüz, bin iki yüz ve iki bin ve bunlar normal elle yapılacak zımpara. Yani bu iş elle zımparalayarak yapılacak bir iş değil. Onu peşin peşin yapmak isteyenlere söyleyeyim. Yapmak isteyen de varsa gerçekten çok uğraşır. Bayağı yorucu. Çünkü benim ilk katmanımda e, beş yüzlük veya sekiz yüzlük daire zımparam yoktu. Onun için ilk katmanı elle yapmak zorunda kaldım. Ve bayağı yorucu oldu. Ondan sonrasında zaten elimde olan bin, bin beş yüz, iki bin zımparayla yaptım. bin beş yüzü kullanmak zorunda değilsiniz. Onları makineyle yaptım. Çok daha kolay ve çok daha güzel sonuç verdi. Sonuçta elle yaptığınızdan çok daha performanslı bir zımpara yapabiliyorsunuz makinayla. Benim aldığım ürün bu. Ee, bunun içinde gelen zımparalar dediğim gibi sekiz yüz, bin iki yüz ve iki bin ve çok küçük geliyor. Yani normal bir zımparanın, bir zımpara kağıdının dörtte biri kadar geliyor. Bir A dört kağıdının dörtte biri kadar geliyor. İki far için yeterli ama tamamen el becerinize bağlı. Çok zorluyor. Ben beğendim. Ürün vaat edileni sundu. İşe yaradı. Ee, sonucu zaten siz de gördünüz. Tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. Siz de alıp bu şekilde kendi farınızı temizleyebilirsiniz. Fakat şu buharı tutarken dikkat etmeniz gereken nokta şu ucun fara değmemesi gerekiyor. Sadece buhar değecek. Uç değmeyecek. Uç değerse farınızı eritebilir. Yani orada iz bırakabilir. Ben yarım çay bardağı kadar koydum. O kadarını bile kullanmadım. Şu an hala daha içinde var. Ama sıcak olduğu için açamıyorum. Ve uygulamamı bu şekilde sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.